Kurbanlık seçiminde kişinin gücünün yettiğinin en iyisinin yapılması bekleniyor. Bu durumda kurban seçerken biz dişi, e, dişi hayvanı mı tercih etmeliyiz, erkek hayvanı mı tercih etmeliyiz? Burada bir derecelendirme var mıdır?
Geçmişte fıkıh kitaplarımızda bazı işte şu daha makbul, dişi hayvan daha makbul gibi bir takım e, şeyler e, yazılmış kitaplarımızda ama bunlar o günün örfüne ve tecrübesine göre yazılmış olan şeyler.
Hı hı. Hı hı.
E, ilke olarak erkek veya dişi hangisi olursa olsun fark etmez. Hatta günümüzde e, özellikle memleketimizde dişi hayvanların tercih edilmemesini biz tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü dişi hayvanların kesilmesi hayvan üremesi noktasında önemli bir sıkıntı meydana getiriyor. Bu bakımdan mümkün mertebe dişi hayvanların değil de erkek hayvanların tercih edilmesini e, tavsiye ediyoruz son zamanlarda.
Hı hı. Hı hı.
Tarım Orman Bakanlığı'yla istişarelerde falan da bulunuyor bu konuda Din İşleri Yüksek Kurulumuz.
Hı hı.
Ama e, olabilir ki mesela dişi hayvanlar çok e, fazla olur sayısal olarak. Herhangi bir mahsur olmaz kesilmeleri.
Hı hı. Hı hı.
O takdirde dişi veya erkek fark etmez kesilebilir. Ama özellikle dişi hayvanların azaldığı ve hayvan üreme durumunun riske girdiği durumlarda o takdirde erkek hayvanların tercih edilmesini sadece tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Yoksa kesilince kurban dişi olsun erkek olsun caizdir, geçerlidir.
Hı hı.